Bugün sizlere Happy Mod nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar, Happy Mod hileli oyunlar indirebileceğiniz bir uygulamadır. İsterseniz siz de ona mod yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar, buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Sonra git'e basıyorsunuz. İşte farklıysa Enter'a basıyorsunuz işte. Arkadaşlar, sonra burada Happy Mod 2.6.9 için Android tire indir var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar en son versiyon diyorsunuz. Sonra da arkadaşlar indir diyorsunuz arkadaşlar. Dosya indiriliyor. Ya. Sonra arkadaşlar da aç diyorsunuz. Sonra arkadaşlar da yükle diyorsunuz. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. İptal ve yükle çıktıysa sonra da yüklüyor arkadaşlar. Benimki şu anda yüklüyor. Sonra arkadaşlar aç diyorsunuz. İsterseniz bitti deyip de sonra açabilirsiniz. Arkadaşlar bir tane izin istiyorsa ona bence izin verin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu videomuz bu kadardı. Eğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın.